Değerli Finans Sohbet kanalı arkadaşlarım, kanalıma ve yayınıma hoş geldiniz değerli arkadaşlar. Evet, bugün Borsa İstanbul'da güzel bir yükseliş vardı. Şöyle baktığımızda %1.70'e yakın bir yükseliş var arkadaşlar. 9985'leri görüyoruz. İşlerim var arkadaşlar, akşam bir yere gitmem gerekiyor. O yüzden 18'den sonra çekersem videonun editi, yüklemesi falan çok geç kalmış oluyorum. Kusuruma bakmayın, özür dilerim sizlerden. Ancak bizler hiçbir zaman umudumuzu bozmadık. Hiçbir zaman umudumuzu düşürmedik. Modumuzu düşürmedik. Tabii ki etkileniyoruz bizler de. İnsanız. Yani 20 yıllık bir tecrübe de olsa kolay değil arkadaşlar. Çok ciddi yerlere düşmüştük. Çok ciddi yerlere düşmemize rağmen iyi haberlerle umutlanmıştık. Sabah borsayı satışa getirdiler arkadaşlar. Yine moral bozdular. Ve 9796'ya kadar getirdiler. 9991 ile zirve yaptık arkadaşlar ve şu an 9985'leri görüyorum. Şöyle bir yükseğe baktığımda da değerli arkadaşlar 9991. Muhtemelen inşallah 10.000'in üzerinde akşam bir kapanış olur. O da güzel olur. Şöyle baktığımızda şişede %1'in üzerinde. EREĞLİ yatayda pozitif. Türk Hava Yolları yatayda pozitif. Petkim'de çok güzel bir yükseliş var. Ben Petkim'i her zaman sizlere söylemiştim. Yani 21 liralar falan çok çok iyi yerler Petkim'de. Twitter sohbet odasında da belirttim. %6.75'lik bir yükseliş oldu. Enka dedim bilanço hayırlı uğurlu olsun. Güzel demiştim. Çok güzel. Enka %5.24 gitti arkadaşlar. Akbank'ta ve bankalarda pozitif bir durum var arkadaşlar. Şimdi peki neler oluyor piyasalarda? Şimdi piyasalarda arkadaşlar aslında güzel şeyler oluyor. Şunu şöyle bir uçak moduna alayım da arkadaşlar yine de cızırtı mızırtı yapmasın. Şimdi en önemlisi arkadaşlar Fed'in en şahin adamı, Fed'in bölgesel Fed başkanlarından Minneapolis Fed Başkanı Neel Kashkari denilen adam asla faiz indirilmemesi gerektiğini söyleyen adamların en başında geliyordu. Bu adam ne dedi? Bu adam dedi ki arkadaşlar, belki dedi Eylül'deki 16 Eylül'deki toplantıda 25 baz puan bile yetmeyebilir dedi. 50 baz puan bile faiz indirimi olabilir dedi. Bu çok güzel bir haber ki bu adam Fed'in en şahin adamlarından bir tanesi. Arkadaşlar ben her zaman söyledim. Ben bir hikayeye inanıyorum. Kısa vadeli olaylara bakmayın. Yok borsa inmiş çıkmış bilmem ne olmuş filan. İşte millet sıkıştırıyorlar. İşte Ağustos sonu ödemeler var, okul ödemeleri var, özel okul taksitleri var, insanların para ihtiyacı var. Azımsamayın. Yani 24-25 milyon aile var. Herkesin kendi çapına göre 50 bin lira, 60 bin lira, 30 bin lira her neyse bir masraf var. Ve bu borsaya girmiş insanları da burada çok fazla sıkıştırıyorlar. Kısacası Eylül ayı nakde ihtiyacı olan vatandaşın bir aydır. Ve Eylül ayında genelde enflasyon da biraz yükselir. Yani istatistikler bunu gösterir. Ancak önümüz parlak.
Önümüz parlak. 15 Eylül'de faiz indirim sürecinde girdiğinde bu en şahin adam söylüyor. Çünkü diyor ki bu adam aşırı muhafazakar bir adam. Stagflasyona veya resesyona sokabiliriz Amerika'yı diyor. İş gücü piyasasını, istihdamı çok fazla bunaltmadan bu faiz indirimine başlamamız gerekiyor diyor. Gördünüz mü arkadaşlar? Bu çok önemli. Şimdi bizden bugün Brown Üniversitesi'nde ekonomi profesörlerinden Şebnem Kalemli Amerika'da çalışıyor. Türk asıllı bir akademisyen. Ben katılmıyorum. Kendisi bir demeç vermiş herhalde. Bırakın şeyde Jackson Hole toplantısı var. Bu Jackson Hole'da ben size açıklayayım arkadaşlar. Sanırım Wyoming böyle Türkiye'nin Niğde'si veya Kırşehir gibi bir yer. Tamam mı? Wyoming veya Bolu'su da diyebilirsiniz. Yani bunun gibi bir yer yani. Orta Amerika'da bir yer. Yani bir kasaba, bir köy, köyden biraz daha hallice bir yer. Bütün bölgesel FED başkanları burada toplanır arkadaşlar. Bu Jackson Hole denilen kasabada toplanırlar ve dünyanın küresel para rezervinin geleceğini bu kasaba gibi yerde, arazide, kırlık yerde paylaşırlar arkadaşlar. Fikirlerini söylerler. Arkadaşlar mesela büyük dönümlerde, yani faiz artırım kararının başlayacağı zamanlarda, faiz indirim kararının başlayacağı zamanlarda bölgesel FED başkanlarıyla toplanır. FED başkanı ne yapalım, ne düşünüyorsunuz, fikriniz nedir diye ortak bir akıl çıkar. İşte buradan diyor ki Şebnem Kalemli beyefendi, hanımefendi, profesör, ben diyor bırakın diyor faiz indirimini, bilakis sıkılaşma yapılacağını, yani faiz arttırımı geleceğini düşünüyorum diyor. Neden diye sorulduğunda Şebnem Hanım da diyor ki %2'yi hedefliyorlar diyor. OCD'de %2.9 daha diyor. %2.9. Ha buna katılıyor muyum ben? Ben buna katılmıyorum arkadaşlar. Ben sadece sizlere objektif olarak bu haberi veriyorum. Şebnem Hanım'a inanmak, inanmamak sizin keyfinize kalmış bir şey. Ben inanmıyorum. Ekonomi profesörü de olabilir, başka bir şey de olabilir. Ben yanlış düşündüğünü söylüyorum. 15 Eylül uzak değil. 15 Eylül'de FED faiz mi arttıracak, faiz mi indirecek? Ha, faiz indirecekse ben haklı olurum. Faiz arttıracaksa Brown Üniversitesi Profesör Doktor Şebnem Kalemli hanımefendi haklı olur. Ben diyorum ki tecrübe her şeydir. Ve arkadaşlar ben Minneapolis Fed Başkanı'yla aynı fikirdeyim. Ve Jackson Hole'da yani genelde şöyle yapılıyor. Acaba Jackson Hole'da indirim gelir mi gelmez mi? İndirim olur mu olmaz mı? Jackson Hole'da affedersin. <coughs> Ay pardon arkadaşlar. Jackson Hole'da ben bir faiz indirim sinyalinin geleceğini düşünüyorum. Çünkü bölgesi nereden biliyorum bunu? Çünkü bölgesel Fed başkanlarında Şahin kanatlı olanlar var, güvercin kanatlı olanlar var. Şahin kanatlı olanlar asla faiz indirmiyor. Güvercin kanatlı olanlar faiz indirme taraftarı. Oysa şu an şahin kanattaki adamlarda bile 25 baz puan Eylül'de yeterli olmayabilir. 50 baz puan indirelim diye fikirler ortaya çıkıyor. Demek ki Jackson Hole'da bence 1 Eylül'de faiz indirim programı konuşulacak. Ve Eylül'de de bunun düğmesine basılacak arkadaşlar. Ne dedik biz? 25 bips faiz inerse 500 milyar dolar Amerika'dan dünyaya saçılır. Dünyada kaç ülke varsa en iyi ekonomik şartlarda veya en göze parlayan, en parlak, en fazla payı kapacaktır arkadaşlar. Biz de buradan bu pastadan pay kapacağız. 50 baz puan inerse 1 trilyon dolar. Türkiye'de 2011'li yıllarda 6 dolara 5,5 dolarlara gelen borsada dünyada 850 milyar dolar vardı toplam. Oysa şu an dünyada gene para var. O dünyadaki paranın üstünde 1 trilyon dolar gelecek arkadaşlar. Ve bunun devamı <laughs> gelecek. Yani biz bunları anlatıyoruz, boşa anlatmıyoruz, tamam mı arkadaşlar? Şimdi bizde de tabii ayın 22'sinde Fatih Karahan Bey, Merkez Bankası Başkanı'nın bir faiz kararı vardı. Bu faiz kararını erteledi Fatih Bey. Öne alacağım dedi. Çünkü şeye gideceğim dedi. Jackson Hole etkinlikleri, Jackson Hole ekonomi politikaları sempozyumuna katılacağım diyor. Şimdi Amerika'da Jackson Hole'da bölgesel FED başkanları oturuyor, konuşuyor. Tabii bunun bir yansımaları oluyor. Tabii dünyada finans direktörleri, finansla uğraşan insanlar veya finans başkanları da bu Jackson Hole'da neler konuşuldu, neler oldu diye bir ekonomik politikalar sempozyumu oluyor ve bu sempozyuma katılıyor. Yani A grade Jackson Hole'daki bölgesel FED başkanları, B grade'de dünyadaki diğer finansla uğraşan insanlar oluyor ve buraya gittiğinden dolayı yarın faiz kararını yapacağız dedi. Bence bizim faizlerde pek bir inmiş olmayacak arkadaşlar. Bence hala erken. Bir 61'in altına doğru inmemiz lazım bizim. Yani şöyle 61-62 civarındayız. Şöyle 59-58'lere inersek, ha buralarda ya arkadaş bir 250 baz puan faiz iner mi inmez mi konuşabiliriz arkadaşlar. Ancak acele edilmemesi gerektiğini düşünüyorum ve yarın akşam ben politika faizinin %50'de kalacağını düşünüyorum. Piyasayı bozmayacaklar. Böyle olunca da arkadaşlar altında ne geldi? Altında kocaman bir 3000 dolar tahmini geldi. Ben bunları en başta söyledim. Ben bunları ta en başta söyledim. Ya ta 2019 yıllarda, 2018 yıllarda FED faiz arttırım programına girdiğinde 3000 dolar hedefleri veriliyordu bu ülkede. Verenler vardı. Ben de diyorum ki arkadaş ben Allah çok temel bir hata. Amerika faiz arttırırken işte onsta 3000 dolarlar, 4000 dolarlar hedef gösteriyor. Olmaz arkadaş, düşer, düşer, bu düşer. Bu düşer. Kaldı ki 950 dolara kadar, 900 dolara kadar düştüydü sanırım şeyin altının onsu. Ama ondan sonra ne oldu arkadaşlar?
Altının onsu. Faiz indirim iş konsolide oldu. Devam etti. Fakat şimdi faiz indirim sürecinin aşağı doğru ineceğini düşün, yani faiz indirimin başlayacağını düşündüğünden dolayı altının 3000 doları şu an ben hayal olarak görmüyorum. 3000 dolara kolaylıkla ulaşabilir. Peki bunu etkileyen unsur nedir? Fed'in faiz indirme süreci ve politikası. 50 baz puan mı indirecek? 25 baz puan mı indirecek? Her ay mı indirecek? Yoksa bir ay indirip 3 ay ara verip 3 ay sonra verileri izleyip bir daha mı indirecek? Önemli olan süreç budur arkadaşlar. Ama şak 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 50 yaparım derse de altında 2500, 3000, 3500, 4000'e bile gidebilir arkadaşlar. Bu yeter ki Amerika faiz indirsin, bizi paraya gark etsin. Şimdi bir bakalım şeye, grafiklere, ondan sonra videomuzu tamamlayalım. Şimdi arkadaşlar şurada kritik yerlerdeyiz. Şu an şöyle bir bakalım arkadaşlar. Şeyi kapatalım, uçak modunu. Şöyle kapanış saat 5 çeyrek geçiyor. 9991'lerdeyiz. Güzel, yani 10.000'leri şöyle yokladık mı bir bakalım arkadaşlar. 10.004'ü yoklamışız abi. İnşallah 10.004'ün üzerinde bir kapanış olur ve güzel olur. Yani şurada neyi görüyoruz arkadaşlar? 10.069, 10.070'lerin üzerine çıkarsak şurada A sinyalini yakarız arkadaşlar. Ancak ilk etapta 9981'ler kamayı kırıyoruz. Kırmak üzereyiz şu an. Ancak asıl önemli olan şöyle 10.000 üzerinde kapatırsak da 10.070'in üzerinde kapatırsak da inşallah 45 dakika sonra şuralarda, şöyle aşağılarda bir yerlerde al sinyalini yakacağız arkadaşlar. Bu kanalda yer alan yorum, bilgi ve düşünceler yatırım tavsiyesi olmayıp karşılıklı sohbet niteliğindedir. İyi akşamlar. Yarın akşam görüşmek üzere.